Selam. Neşeli Sukular'a hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Dedim şimdi beni merak etmiştirler. Şeysileri özlemiştirler. Ay. Ee, şu seradaki ekilecekleri toparlamaya çalışıyorum. Toparlanacağı da yok. Şöyle dedim bir video çekeyim. Şöyle oturayım dedim havuzumun başına. Bir havuz başı sohbeti yapalım dedim. Ee, aynı şeyleri biliyorsunuz göstermeyi de sevmiyorum. Hep aynı aynı olmasın diye. Değişik olsun. Nilüferimi açmış. Çok güzel de kapandı şimdi. Ee, akşamüstü olunca. Ama nasıl tatlı görüyor musunuz? Burası da coştu böyle. Aman burada bebeklerim vardı. Bu tarafa getirdim, bebeklerim ölüyor ya. Çok mu suladım acaba? Ya da evet, Ağustos'un şeyi. İnanılmaz nem yüksek. Ay bu gece de hiç uyumadım. Allah'ım bilmiyorum benim bu derdim, bu hallerim ne olacak? Yine bir tane yavru kedi. Annesi taşımış diğerlerini. Ee, bunu benim bir tane kedi var. Çalıyor yavruları. Çalmış, şeye taşınmış. E, çuvalın içinde buldum. Nasıl ağla dün, ağla ağla. E, koydum o yerine, annesi gelir alır diye. Yok ne gelen var ne giden. Mecburen eve çıkardım. Vallahi bu gece hiç uyumadım. Tam dalacağım. Biyak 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 biyak. Anam yani bu yaşta bebek bakıyorum ben ya. Şimdi aşağı sık sık mama vermem lazım diye. Daha iki üç günlük bir şey, göbeği üstünde. Benle beraber bahçede sepetin <laughs> içinde uyuyor şimdi. Ay Allah'ım bilmiyorum, kafayı yiyeceğim arkadaşlar. Gerçekten kafayı yiyeceğim. Bir o tarafa koşuyorum, bir bu tarafa koşuyorum. Ee, şimdi sulama yapmam lazım. Oy oy. Böyle işte. Onun için canım video falan çekmek istemiyor da. Yani özlüyorum sizleri. Ondan şöyle bir kısa bir video olsun dedim. Şunlar hep burada ölmüş. Şu var ya çok çok adi bir şey şu. Allah cezasını vermesin onun. Ne büyüyor ne bir şey. Ama neyse, bunları aslında hep böyle ayıklamam lazım. Büyükleri almam lazım. Küçükleri yeniden ekmem lazım ama ne yerim var ne zamanım var. Onları artık sökeceğiz. Büyükleri satacağız. Küçükleri de sonra halledeceğiz. Bunları da zaten hep kestim. <laughs> Bu da baksana yine açmış. Şöyle.
Yani bende durumlar böyle arkadaşlar. Durumlar böyle. Şöyle bir satışlara başlasam da her gün size satış videosu çeksem. Sizi bezdirsem, bezdirsem. Alın kız bunu çok güzel diyeceğim size. Alın bak diyeceğim böyle. Diyeceksiniz ay bir sussun şu kadın da biz de alalım da bari. O da sussun diyeceksiniz. <laughs> İnşallah o günleri görürüz. İnşallah. Yani sizi bezdireceğim, bezdireceğim. Satış videolarından. Neyse şunları bir yakından görelim şöyle. Görüyor musun, sizin böyle mavi çiçeğiniz var mı? Olması imkansız. Yok, bu bana özel. Bu özel tür bir sedum. Bunu da bir üretmedim. İlaçtan <laughs> masmavi oldu. Ama yanmamış. Bakın ne kadar güzel, görüyor musunuz? Tüylüler böyle mavi oldu. Şu şunun güzelliğine bir bakın ama bak renkleniyoruz, renkleniyoruz. Ya bu da kocaman bir süper bu. Kasaları. Öyle işte arkadaşlar. Bebek bakıyorum, bebek. Biri eşikte, biri beşikte. Pirem biraz yola girdi o. Ay tam rahat edeceğim dedim. Yavaş yavaş kuru mamaya alıştı. Bu geldi şimdi. Bilmiyorum ne olacak böyle. Ben böyle uykusuz kalırsam ne olacak? Bunların güzelliğini görüyor musunuz? Ya nasıl güzeller değil mi? Bunlar da yeni renkleniyor. Bu tarafta çok güzel renk alıyor. Onun için hepsini bu tarafa doğru yerleştirdim. Bunlar daha önceden alanlar. Öyle işte arkadaşlar. Böyle böyle gelin şöyle biraz kasalara bakalım. Bir yağmur yağsa çok güzel olacak her şey de. Hele ayoneyimler çok güzelleşecek. Bakın benim kızlarım. Alın kız, alın, bunlar çok güzel. Çok güzel kız bunlar. Çok güzel ya. Şunlar da hiç uyumadı granoviyalar. Son satışta granoviyalardan e, çok satmıştık. Ne durumdalar acaba sizdekiler? İnşallah böyle gölgeye koymuşsunuzdur. Güneşte onlar kavrulur. Şunların güzelliğine bakın. Onları halletmem lazım. İşte hepsi iş arkadaşlar. Hepsi iş iş. Şuna bakın şuna. Ya açmıyor bendekiler. Niye açmadı bunlar? Herhalde gübre istiyor. Bunlar açmak için. Bunları da ayırmam lazım. Neyse burada güzel bir şeyler yok. Bunlar hep kestiklerim bakın. Hep kestim. Bütün çiçekleri doğradım. Şunları doğradım. Ya.
Böyle işte. Bakın şu süperbum saksımı görüyor musunuz? Süperbum kesildikçe yavruluyor. Kesildikçe yavruluyor ama bir daha kesmeyeceğim. Bak ne kadar yapraklarını görüyor musun? Rüzgardan ne hale geldi. Kavurdu rüzgar bunları. Bu da şuradaki saksım. Onları da arkaya geçemiyorum. Aslında onları da keserdim de kurtardılar. <laughs> Bunları da buraya atmıştım böyle. Ay işte alın kız alın. Alın bak. Çok güzeller bak, çok güzeller bak, maunalarım var. Neler neler lilipetlerim var. Şimdi diyeceksiniz ki alacağız da sen satmıyorsun. Başlayacağız inşallah arkadaşlar, başlayacağız. Şöyle bir on gün, on beş gün İnşallah Eylül dedi mi? Şöyle hayırlısıyla başlayacağız arkadaşlar. Bak bunlar da toparlandı, bebeklerini görüyor musunuz? Bak ne kadar yavru verdi bunlar. Çok güzel tür bu da. Tam rengini şeyini aldı mı çok güzel oluyor. İkisi gitmişti ama. Neyse bunlar da kocaman dana oldu. Bak şu yanıklar ara uçlarında var ama onlar hiç sorun değil. Bunlar dana oldu. Toparlanıyoruz işte arkadaşlar. Yavaş yavaş hepsi olacak. Ben de haberler böyle. Şimdi gideceğim o şeyleri sulayacağım. Bebekleri sulayacağım içeride. Ay çok sık su istiyorlar onlar. Valla bastım paso suyu ama Ağustos'ta da sulamak çok yaramıyor da. Ne bileyim, bakın eksotiği görüyor musunuz? Eksotiğin güzelliğini. Ya bunlar da Çinlileri yeni çıkardım dışarıya. Bunlar daha şeysizler. Yağmur yağınca dışarı atacağım. Bu kız da çok güzel. Bu tarafa öyle daha renk gelmedi. O dışarısı daha iyi. Şu Madiba'ya hastayım ben Madiba'ya. Bak bunu kesmeyi <laughs> unutmuşum. Bunlar da hep Koreliler, Çinliler ama renksizler. Benim çiçeklerim daha güzel değil mi? Ha, bakın bu da aprikotun e, düz olanı. Ama veryate gibi oluyor yes. Buradaki daha düz. İşte arkadaşlar. Şöyle bir satışlara başlasam da ben size bol bol video çeksem. Bakın bu ne değişik bir şey. Bu da bu Korelilerden. Adı neydi unuttum bunu. Ay bunlar da çok susuz. Allah Allah, suluyorum suluyorum buruşuklar ya.
Nanalar. Bunlar da Çinliler ama şu iki kökü başka. Bakın benim opaline saksımı gördünüz mü siz? Renklenince nasıl güzel oluyor. Bunu upuzun bir saksıya ekmiştim. Kaç senedir burada. Şurada da veryatelikleri vardı. Şöyle kaldı. Üsttekiler de yok da. Bak esas şunlar kesilecek. Onlar ümitli. Arkadaşlar kaç kişi şu saksımı istedi benden. Ay bu saksımı vermem. Vermem bu saksımı benim. O bana bebek doğuruyor habire. Bakın şimdi bunları da almam lazım. Oy annem severim ben seni. Çok doğurgan kız bu. Bu çok güzel kız. Bunların da daha rengermemiş. Bu da büyük Madibam benim kıymetli kızım. Bunlar da kaç senelik çiçekleri. Özel tür bunlar. Bu da Onslow. İşte arkadaşlar böyle yavaş yavaş gezdim. Şimdi gideyim, bebeğimin karnı acıkmıştır. Mamasını yedireyim. Ay Allah'ım gülüyorum kendime, hani bebekli kadınlar ellerinde çantaları, mamaları, şeyleri olur ya, aynı durumdayım. O tarafta bıraktım bak, yoksa gösterirdim size. Hemen uyanıyor hemen. Bak o gün ektiğimiz şeyler. Hmm, amistarlar. Kız çok güzel bu kız. Olmayan alsın bundan, bu amistardan. Bu da benim kıymetlim. Oo Allah Allah, çok susuzlar ya. Vallahi çok susuz bunlar. Ben anlamadım. Ben bunları leğen yapıp içine oturtmam lazım herhalde. Neyse biraz şey geçsin de. Şu nem çok aşırı yüksek nem. Ondan sonra ben öyle yapayım. Başka türlü bunlar tam suya doymayacak. Bakın bakın şunun veryatesinin güzelliğine bakın. Kromanın bakın. Arkadaşlar bu kromanın düzü şeyi yok. Bu kroma bu mevsimde böyle veryate oluyor işte. Ama şeyi konumu olmayınca da olmuyor yani. Bu neydi? Ay bu kızım da çok güzel olmuş. Bunun adı neydi ya, unuttum. Fantom. Fantom da bir de Harry Watson diye de satılıyor. Ya şunlar niye droplanmadı bilmiyorum. Heh. Bu da en özellerden. Bu da özellerden. Bu da Korelilerden. İşte arkadaşlar durumlar böyle.
Toparlanıyoruz. Dışarıdaki güzelleri de işte satışa yakın buraya taşıyacağım. Buradan olacak satışlar. Ay bir de çok kötü sivri var. Bu, bu mevsimde acayip bir kara ince bir sivri. Yiyor yiyor bahçede beni yiyor. Bildiğiniz gibi değil yiyor. Allah durum öyle işte. Ay şurası şöyle çok güzel görünüyor. Neyse arkadaşlar. Bizi merak etmeyin, biz <laughs> iyiyiz. Görüşürüz inşallah. Vallahi ben gideyim işlerimin başına. Çok iki çocuklu anne oldum ben yani. Ya Allah herkese bu, bu yaşta nasip etmez. <laughs> Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.